Yavaş yavaş fotoğraflar üzerinde değişiklik yapmayı gösteriyorum. Şimdi dudak boyamada yapmamız gereken dudağa iyice yaklaşmak. Ve burada fırçamızı seçiyoruz. Yine yeni bir katman. Soft Light. Ben pembe rengi seçtim ve opacity değerini %50'de tutuyoruz. Dudak sınırları içinde bir boyama gerçekleştiriyoruz. Evet, şuradan şu şekilde şöyle bir alan var. Evet. Fırçamızı biraz küçültelim. Kısmını da şöyle çaldıktan sonra evet. Baktık dudak fazla taşmış. Hemen silgimizi alıyoruz. 80 ve hardness değeri 0. Köşelerden hafifçe silme suretiyle işlemimiz tamamdır. Dudak boyamak da oldukça kolay bir şey.